Devlet bakımında binlerce çocuğumuz var. Ve bu çocuklar hakikaten hani ya ebeveynleri tarafından terk edilmişler ya da ebeveynlerinin şartları ailelerinin yanına dönmelerine müsaade etmeyecek durumdalar. Bu yüzden devlet bakımındalar. Devletimiz Allah'a şükür çocuklara güzel bakıyor. İmkanlar daha iyi, bakıcılar daha iyi. Artık öyle koğuş sistemlerinde değil. Çocuklar daha özel ve kıymetli hissediyorlar kendilerini ama bir ailenin bir çocuğa verebileceği o yuva sıcaklığını, o kucak sıcaklığını vermek tabii ki çok mümkün değil. Bunun yoksunluğuyla büyüyorlar. Ve böyle büyümelerine gerek yok. Yani hani çok sayıda aile çocuklarımızdan birini bağrına basabilir, onu kendi ailesinin bir ferdi kılabilir. Ona hayatta, bu zorlu hayat mücadelesinde yardımcı olur, elinden tutar. Biraz bunu çok önemsiyorum. Ben hani bir şey yaptım elbette, kendi adıma, kızıma kavuştum ama pek çok ailenin de bunu yapmasını çok diliyorum. Yuvalarda, devlet bakımında, kurumlarda hiçbir çocuğumuz kalmayana dek. Evet, bu yıllardır yapmak istediğim bir şeydi. Bu fikir hep vardı, içimde hep büyüdü, hep büyüdü ve o kadar büyüdü ki hani sonunda gerçekleştirmek mümkün oldu ama kızımla kavuştuğumuz, tanıştığımız ve birlikte yaşamaya başladığımız günden bu yana içimde büyük bir iyilik güçleniyor, coşuyor ve böyle bir mutluluk etrafa yaymak istiyorum. Çünkü bu gücü kızımdan alıyorum. Yani aslında ben bir şey yapmıyorum. Kızım benim hayatıma dokundu ve benim elimden o tuttu.